Teşekkür ederim.
Başladı mı?
Evet, yayında şu an.
Evet.
Evet.
Evet sevgili dostlar, şu anda Çatalca'da Ormanlı köyündeyiz. Sevgili başkanımız Erhan Güzel'le beraber. Sayın Başkanım hayırlı olsun.
Evet, sağ ol. Teşekkür ediyoruz sizlere de.
Tebrik ediyoruz. Güzel bir tevafuk oldu.
Evet.
Buradan Rumeli TV.
Sunduğunuz için.
Estağfurullah.
Buradan bütün sizin takipçileriniz olan Balkan coğrafyası.
Şeref duyduk efendim.
Bizim Ormanlı pirincimiz var. Ormanlı'dayız bugün. Ormanlı pirincimiz coğrafi işaret aldı ve biz Ormanlı pirincini bu mahallemizde yetişen Ormanlı pirincini bütün Türkiye'ye buradan duyurmak istiyoruz. Buradan tanıtmak istiyoruz. Onun için burada bir Ormanlı pirincimizin bir hasat şenliğini yaptık. Onun için bugün buradayız. Buradan bütün Türkiye'ye Ormanlı pirincimizi almaya davet ediyorum. Sadece Ormanlı'da satılmıyor. Ormanlı pirinci burada yetişirken pirinç olarak da artık Migros raflarında yerini alacak. Biz göreve geldikten sonraki süreçte Migros'la yaptığımız görüşmelerle birlikte buradaki üreticimizle Migros'u buluşturduk ve Migros raflarında coğrafi işaret alan Ormanlı pirinci Migros raflarında yerini alacak ve böylece bütün Türkiye bu lezzeti tatma fırsatına erişmiş olacak.
Tatmış olacak.
Bu yüzden ben bir kez daha sizin de kanalınızda bütün Balkan coğrafyasına selamlarımı iletmek istiyorum. Bütün takipçilerinize bugün buradan selamlarımı iletmenizi de istiyorum.
Trakya'mıza vesile.
Sağ olun, var olun.
Gerçekten başkanım çok güzel bir tevafuk oldu. Vakit ayırdığınız için, katıldığınız için şeref duyduk efendim.
Sağ olun. Daha güzel günlerde de bir arada olalım inşallah.
Orman tabii her şey çok güzel olacak. Daha güzel günlerde beraber olacağız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Sevgili başkanım, Ormanlı pirincimiz Baldos'uyla, Osmancı'yla gerçekten belki de Türkiye'deki en iyi pirinçlerden bir tanesi.
Evet.
Çünkü biz burada yaşıyoruz. Yani ikametgahımız burası. Hemen yan köyden geldik. Biz aslında hem su almaya hem de pirinç almaya.
Evet.
Burada sevgili kardeşim reklam olsun. Özgür var, diğer kasap kardeşlerimiz var ve Ormanlı'dayız.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Herkes bilsin, görsün. Ben iddia ediyorum ki Türkiye'nin en iyi pirinci Ormanlı köyünde Çatalca'da sevgili izleyenler.
Aynen öyle.
Herkes çıkıp çıkıp gelsin. Bütün dostlarımızı canlı yayından davet edelim Sayın Başkanım.
Ormanlı, aynen öyle. Bütün herkesi Ormanlı pirinci almaya davet ediyoruz.
Ormanlımıza, Çatalca'mıza
Şunu söyleyeyim. Gerçekten de hani bu bir mübalağa değil. Sizin söyleminiz mübalağa değil. Bu pirinci biz Migros'a sunarken Migros bunu aldı ve Türkiye'nin gurmelerine yedirdi.
Test edildi artık.
Onlar test etti. Türkiye'nin en iyi pirinci ayarında bir pirinçtir bu. En iyi pirinç Ormanlı pirinci diye söyleyeyim.
Sadece pirincimiz yok değil mi başkanım?
Tabii tabii tabii.
Buradaki manda yoğurdumuz, sütümüz, Çatalca'mızın yeşilliği, diğer
Bugün coğrafi işaret aldığı için Ormanlı pirincini burada anlatıyoruz ama Çatalca'mızın her köşesi ayrı bir güzel, her köşesinde ayrı bir lezzet, ayrı bir güzellik var.
buradayız. Herkes keşke.
Ben herkesi Çatalca'ya güzellikleri yaşamaya davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum Güler Yüzlü Başkanım.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, gerçekten Çatalca'mız çok güzel. Başkanımızın da söylediği gibi Her köşesi keşfedilmek için sizleri bekliyor. Güzel insanların yaşadığı güzel bir şehir, güzel bir kent ve güzel bir köy burası. Ve Erhan Güzel. Sevgili başkanım, selamlar olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
El sallayalım.
Sağ ol, sağ ol. Hadi bakalım.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkürler.